Şimdi projemiz buydu. Şimdi projemi ben siliyorum. Hepsini sildim. Baştan yapacağız. Baştan yapmak için ne yapıyoruz? Önce çalışma alanımızı şu şekilde açtık. Bardak yapımı diye isimlendirdik. Bir tane silindir bırakıyorum ben. Silindiri bıraktım. Silindiri biraz şöyle yaklaştırayım. Diyor ki ne? Birinci silindirinizin diyor boyunu, yüksekliğini elli yapın. Çapını da elli yapın diyor. Çapı elli yapabilmek için şu iki uzunluk, ne yap-, enini boyunu ne yapmamız lazım? elli elli ayarlamamız lazım. Daha sonra şöyle bunun üstten bakalım. Şu kenarlarındaki kesikli, kenarlı, köşeli yapıyı kaldırmak için taraf kısmını altmış dörde geçirin diyor. altmış dörde yapınca daha şey, ee, daha köşesiz bir yapı elde ettik. Şimdi bunu hemen üzerine gelin diyor. Çoğaltın diyor. Duplicate yapın diyor. Bak şöyle çoğalttım. Bunun da rengini ben kırmızı yapıyorum. Bu bardağımızın iç kısmını oluşturacağı için bunu biraz daha küçültmemiz gerekiyor. Şöyle yana alıyorum. Köşesine tıkladığımızda enini ne yapmamız lazım? Çapını daha doğrusu kırk yediye çekiyorum. Enini boyunu aynı anda kırk yediye çekersem çapı otomatikman kırk yedi olur. Yüksekliğini de şundan biraz daha yüksek yapmak istiyorum. Kaç yap diyor yüksekliğini mesela. Bize diyor ki ne burada? Ee, işte kırk yedi yapın diyor. Silindirinizin de yüksekliğini de altmış yapın diyor. Hemen altmış yapalım bunu. Şuraya geliyorum. Yüksekliğini altmış yapıyorum. altmış yaptıktan sonra yerden üç santim yükseltin diyor. Bakın yerden yükseltmek için şu üstündeki üçgeni tutuyorduk. Şöyle yukarı doğru çekiyorum bakın. Yerden üç oldu. Şu üç olduğunu, üçü gördüğümüz anda bırakıyoruz. Sonra bu ikisini hizalayın diyor. Bakın şöyle getirdim. İşaretledim. Hizalamaya tıkladığımda bunu enini ve boyunda hizala dedim. Şu şekilde bir yapı elimize geçti. Daha sonra ne yapıyor? Bize e, bardağı delik haline dönüştürün diyor. İçerideki bardağı delik haline dönüştürün diyor. Yani kırmızıyı deliğe dönüştürüyorum. Bakın, kırmızıyı deliğe dönüştürdüm. Daha sonra buraya bir tane metin ekleyin diyor. Text ekleyin diyor. Text'i aldım, bıraktım. Text'imizin şu kısmına ne yazıyoruz? Bili yazamadım. Hemen siliyorum. Bilişim yazıyorum. Yazımızın boyunu yirmi, yirmiye kırk. Enini de kırk olaraktan ayarla diyor. Şöyle küçük bir yazı oldu. Şimdi yazımız yatay duruyor. Bardağımız dikey duruyor. Bunu şu şekilde kenarından derecesine geliyorum. doksan yaptığımda yazımı ne yaptım? Dik konuma getirdim. Şöyle baktığımız zaman yazıyı dik konuma getirmiş olurum. Yazımı tıklıyorum. Yerden biraz yukarı kaldırıyorum. Ve biraz da bardağıma doğru itiyorum. Şu şekilde bardağıma doğru biraz da itiyorum.
Ne kadar kaldıracaktık?
Fark etmiyor. İstediğimiz kadar kaldırabiliriz yani. Onun bardağımızı şöyle ortalı bir yerde gözüksün. Hani şöyle önden baktığımız zaman şöyle ortalı bir yerde gözüksün. Hatta biraz yukarı kaldırmışım ben. Şöyle biraz ee, aşağı indirelim. Şöyle bakın biraz aşağı indirelim. Yerden on bir milim yukarı kaldırmışım. Bardağımızı bu şekilde ayarladık. Sonra bize diyor ki ne? Bir tane yazıyı oluşturun. Yazıyı oluşturduk. Bakın şu şekilde doksan dereceye büktük. Sonra bardağın demiş orta görünür şekilde metni kaydırın. Daha sonra birinci silindiri çoğaltın. Çapını elli beşe, yüksekliğini de altmışa ayarlayın diyor. Evet. Şu turuncuyu tıklıyorum bakın. Turuncu bardağı. Yine çoğaltıyorum onu da. Duplicate ile. Yan tarafa getirdim bakın. Şimdi öncelikle yüksekliğini altmışa ayarlayın diyor. Yüksekliğini altmışa. Çapını da elli beş yapın. Yani enini boyunu elli beş yaptığımız zaman çapı otomatikmen elli beş olacak. Hatta bunun karışmasın diye bunun rengini de şöyle yeşil yapayım. Elimde bu şekilde bardak oluştu. Bu <clears throat> bardakları bakın üç tane bardak oldu elimde. Biri turuncu, biri delik, biri de yeşil bardak. Üçüncü silindirin özelliğini delik yapın diyor. Yani yeşil silindiri delik haline dönüştüreceğim. Sonra çalışma düzlemine bir kutu ekleyeceğiz ve e, şekli bardak olacak şekilde kutuyu boyutlandırın diyor. Hemen geldim. Bakın şunu geldim. Şu şekilde ekledim. Tam ortalamak için şu şekilde üç bardağımı da içine alacak şekilde işaretliyorum. Sonra hizala diyorum. Bakın bunları şu, şu şekilde eninde ve boyunda hizalattıktan sonra bize diyor ki ne? Bir kutu ekleyin ekrana, sahneye, çalışma alanınıza.
Yeşili delik yapacaktık hocam.
Yeşil de delik yapalım o zaman. Onu da yeri gelmişken yapalım o zaman. Delik yapalım. Sonra da yapabiliriz. Kutuyu aldım. Bakın bir kutu bırakıyorum buraya. Bu kutumun e, özelliği şu yeşil vardı ya. Yeşil kutuyun özelliği e, ölçüleriyle aynı olması gerekiyor. Bunun için ne yapıyorum? Kutumun enini elli beş yapıyorum.
Boyunu da elli beş yapıyorum. Yüksekliğimde kaç olması lazım? altmış olması lazım değil mi? Şu şeklimi şöyle yukarı kaldırayım özelliklerini. altmış olarak ayarladığımda bakın bu kutum ne yaptı? Şu şekilde benim ee, bütün bardaklarım içine aldı. Hizalamasını yapmak için yine kutuyu ve e, daha silindirleri içine alacak şekilde işaretledim. Hizala diyorum. İkisini de bütün cisimleri eninde boyunda hizalattım.
Okuyalım.
Bu arada yazım şu şekilde dışarıda kaldı. Yazımı biraz içeri alıyorum. Yani kutumun içinde alıyorum. Kutumun kutuda gözükmesini istemiyorum. Diyor ki ne? Ee, siz diyor şöyle üstten alırsak kutuyu ve diyor sonradan eklediğimiz yeşil var ya, onu işaretleyin diyor. İkisini seçin. Nasıl seçiyorum? Önce kutuyu işaretliyorum. Shift tuşuna, tuşuna basıyorum ve dışarıdaki silindirimi de seçiyorum. İkisini seçtiğinizde diyor gruplandırma yapın diyor. Gruplandırma yapın diyor. Bakın şu şekilde gruplandırmayı yaptıktan sonra e, kutuyu üçgeni silindiri gruplandırın diyor. Daha sonra kutunun özelliğini delik yapın diyor. Bakın. Kutunun özelliği. Kutuyu seçiyorum. Sonra kutuyu delik haline dönüştürdüğümde ne yaptı? Benim sadece içerideki bardağım kaldı. İşaretliyorum bu sefer bütün hepsini, yazı dahil hepsini işaretliyorum ve bunları gruplandırıyorum. Gruplandırdığım anda bakın şu şekilde gruplandırsın, işlemini bitirsin. Bakın şöyle ne oldu? Bilişim yazan, kabartmalı bir bilişim bu arada. Bakın bu bardağımızın üzerinde biraz çıkıntı olacak yani. Ürettiğimiz zaman üç boyutlu yazıcıdan bassak bunu, şu bilişim yazısı böyle elimize gelir dışında, yüzeyinde. Tamam mı? Bu şekilde şeklimizi oluşturduk. Şimdi bardağımızın neyi eksik? Kulpu yok. Değil mi? Buna bir kulp ekleyeceğiz. Buna bir kulp eklemek için diyor ki ne? Devam edersek bakın bardağımız şu hale dönüştü. Çalışma yüzeyine bir halka ekleyin diyor. Halkanın çapını otuz. Halkayı dik konuma getirin doksan dereceye. Halkayı bir kutu yardımı ile yarım halkaya dönüştürün diyor. Hemen bu işlemleri yapalım. Bir halka ekleyeceğiz. Halkayı buradan bakın, halka burada. Halkayı getirdim. Bıraktım. Halkamızın boyutunu ne diyor? Halkanızın çapı otuz olsun. Halkamın çapını şuradan otuza otuz ayarladım. Sonra halkanızı diyor doksan derecelik dik konuma getirin. doksan yazdım buraya. Bakın halkam dik konuma geldi. Halkamı tuttum. Halkamın şu yarısını keseceğim. Kesme işlemleri için ne yapıyorduk? Hemen bakın buraya bir kare ekliyorum.
Bir kutu ekliyorum. Kutumun özelliği ne olacak? Halkamın şöyle biraz çekiyorum kutuyu. Tamam mı? Biraz da şöyle e, boyutunu büyütüyorum. Tam şu şekilde şöyle bakın hizaladım. Şu kutumu, halkamı biraz yukarıya çekeyim. Kutumun boyutu kısa gelmiş. Yüksekliğini biraz daha artırayım. Yarısını kesmek istiyorum. Bak. Şu şekilde kutuyu hizaladım. Yarısını, pardon, biraz uzak oldu. Şöyle yaklaştırayım. Evet. Şimdi kutumu klavyeyle daha rahat edeceğim. Şöyle yarısı kutunun içinde olacak şekilde ayarladım halkamı. Şimdi kutumu geliyorum, deliğe dönüştürüyorum ve ikisini işaretleyip gruplandırdığımda ne oldu? Gördüğünüz gibi benim halkamın yarısı gitti. Daha sonra halkamı tutuyorum. Bakın buradan klavye yardımıyla getirdim. Bunu şuradan tutup yukarı kaldırıyorum. Bardağıma tam temas etmesini sağlayacağım. Şu şekilde geldim. Bakın bardağıma tam temas edip etmediğini şöyle üstten bakaraktan, hatta biraz ne yapmışız? Ee, yazımın yanında kalmış. Bakın şöyle ortaladım. Üstten bakınca daha net görebiliyorum bunu. Şu şekilde önden baktığım zaman bu şekilde gözüküyor. Biraz da aşağı indirelim. Şu şekilde ayarlamasını yaptım. Yani kulpumu oluşturdum. Kulpumla bardağım aynı renkte değil. Ee, öncelikle renk ayarlamasını yapalım. Kulpa tıklıyorum ve bunu buradan turuncuya dönüştürüyorum. Sonra işaretliyorum ve bunları gruplandırıyorum. Gördünüz mü? Bu şekilde üstünde bilişim yazan bir bardağımız oluştu. Kulpuyla beraber. Şu şekilde bardağımız artık elimizde. Bakalım başka bir şey istiyor mu bizden? Başka da bir şey istemiyor. Derste tam zamanında bitti. Videoyu durduruyorum. Ee,